Bakın bütün harika olaylar hep bu zamanda ve önü arkası kesilmeden devam ediyor. Beş yaşından çocuk bile olsa bir tane tevafuk olur, iki tane olur, üç olur, dört olur, beş olur, yüz, yüz elli. Bu kadar tevafuk olmaz. Bir harikuladelik var, bir olağanüstülük var. Bir şeyler olacak, görülüyor bu. Anlaşılmayacak gibi değil.
İnşallah.
Allah'ın varlığını bir kere insanlar net kavradılar. Yani flu anlıyorlardı, flu hissediyorlardı. Net iman eder hale geldiler. Bu çok önemli. Peygamberimizin sözleri de öyle hoş şeylerdir ama yani o çağda kalmıştır gibi zannediyorlardı. Bir de baktılar ki Peygamberimizin sözleri sıcak takipte, sıcak olaylara devam ediyor. Daha dün gibi. Ne söylese kelimesi kelimesine doğru çıkıyor. Hakikaten mesela bak Mısır'da basık burunlu birinden bahsediyor ve